Dijital Kılavuz Bizim Mahalle Ramazan Özel Röportajlarında bugün Gebze'deyiz. Hadi o zaman sorularımıza hep birlikte başlayalım. Ramazan denince akla ilk ne?
Oruç.
Kızım, Ramazan denince aklıma din iman geliyor.
Safır, oruç, ibadet, terafi, Kur'an, mukabele.
Güzel bir pide kokusu. <laughs> Bol tatlı.
Bayramda büyükler küçüklere gidebilir mi?
Bence küçükler büyüklere gitmeli, saygı babında. Biz öyle öğrendik.
Bayramda büyükler de küçüklere gider mi? Genelde hep küçükler gider ya.
Olabilir.
Bence de gider. Çok güzel bir adet. Tabii ki küçükler, büyüklere illaki gitmemiz lazımdır.